Evet, yine o mistik yerdeyiz. 2 gün önce falan ben bunun devamını çekecektim yemek yiyip. Onu unuttum. Ve şu anda çekiyorum. Özür dilerim bu yüzden. Ve burada galiba hiçbir şey yok. Video çok hızlı başladı. 15 saniyede buradayım yani. O yüzden başlangıcı bu seferlik yapmayacağım. Çünkü canım istiyor. Mineshaft. En sevdiğim, en sevdiğim. Hayır, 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 git buradan. Hayır. Kalp krizi geçirecektim daha demin. Şey olmuş. Lavlar obsidiyene dönüşmüş. Creeper geldi sandım. Çok korktum. Normalden fazla. Benim odunum yok. Dua edelim ki Mineshaft'ten kazma çıksın. Tek dileğim bu şu an. Önemli şeyler bunlar. Bir Minecraft oyuncusu böyle şeyleri umursamalı. Bu arada bu hafta yeni bir seriye başlayacağım. Ve kanal level atlayacak. Dışarıda çekimler yapmaya başlayacağım. Yani böyle bir baba piroyum işte. Ve ben oraya nasıl gideceğim ya? <clears throat> Ve videolarımı izledim kısa bir şekilde. Sesimin çok kötü olduğunu fark ettim. Bunu düzeltemiyorum yani. Dışarıda, okulda, evde falan daha güzel konuşuyorum ama videoda nedense sesim kesiliyor. Niye ben de bilmiyorum. O yüzden sesim kısık gibi geliyor büyük ihtimalle. Ama kısık değil. Normal sesim. İşte bu da böyle bir bilgi. Ne yapacaksınız bu bilgiyi ben de bilmiyorum. Çok korktum bu Mineshaft bu kadar diye. Evet. Uuu, buradan gidelim.
Gitmeyelim. Koş. Koş. Creeper'lar seni kovalıyor. Koş. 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 Koşma. 2 saattir koşuyorum. Çıkmaz yola girdim ya. Mineshaft'ler %50 şansınız olduğu yerler. Niye ben de bilmem. Kapalı değil mi bura? Burada kapalı. Allah'ım delireceğim. Ben hiçbir şey kasmadan neden madene inip mineshaft'e girdim ki? Sebebi neydi bunun yani? Ben de bilmem. Ben kimle konuşuyorum? Ben videoda kimlerle konuşuyorum ya? Tek başıma video çekiyorum, birileriyle konuşuyorum. Hadi artık bir sandık çıksın. Oo. Hayır, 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 hayır. Mineshaft'e geldim ben. Spawner var. Elmas. Zombi bey. Zombi. Koş. Nerede? Gel, gel, gel. Pum, pum, pum. Ha. Kolaydın. Beta. Orayı kapamam lazım. Hayır, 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 git, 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 gidin, gidin, ikiniz de gidin, ikiniz de gidin, ikiniz de gidin, üçün, dördünüz de, aa. Aşiret, aşiret. Burayı, orayı, aa, burayı sonsuza kadar mühürlüyorum. Ve bir daha asla gelmeyeceğim. Bir kelime bile istemiyorum. Asla. Lütfen. Güzel bir şey çıksın. Çıkmaz yol istemiyorum. Bir dakika, bura benim geldiğim yer ya. Buraya girdim ben galiba. Girmemişim. Evet, girmemişim. Mineshaft'lerden nefret ediyorum. Tek anlamıyla. Tek kelimeyle. Gelmişim ben buraya bu arada. Abi ben oraya nasıl gideceğim? 4 tane 5 tane orada zombi var ve benim bir tane bile kılıcım yok. Suyla saldırırım.
Minecraft'ı mühürledim. Cookie Clicker'ımız son track bir de 3 dolar. Oh my god. Mod la bu. Bu ne? Ya bu ne? Backrooms World hem de Minecraft. Ya bak, güzel ve beleş oyunlar var ama hepsi demo ya. Ne yazalım? Free. Bekle. Operaya gel. Neydi o? Baldibek'ten bakalım hemen. Hemen. Neydi o? Baldibek, Baldibek, reklam, reklam. Baldibek, Hugola. Huzur ne alaka ya? Hugola'dan çalıyor. Stick miydi o ya? Dur. Allah Allah. Öfke. Bu ne?
Orkun olabilir ya. Ağzına ağzına tarantula sokuyor deli. O korkusuzdur. O ölmeye oynuyor. Geçen 50 metre bir yerden atlamış. Niye yaptın diyor. Bir denedim kanka diyor. Ölmeye çalışıyor. Vallahi bak.
Damn. Gerçekten manyak birisi Orkun Işıtmak. Baltibek korku oyunu nereden buluyor?
Korku oyunu sitesi. Ha. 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 Gerçek olaylardan uyarlanan korku oyunları. Hadi göster bakalım. Allah'ım ya. Granny mi oynayayım şimdi? Ne? Paralı bu oyun, paralı. Allah Allah, sen ne diyorsun? Bir de iki tane oyun gösterdi. En iyi korku oyunları. PUBG. PUBG bir korku oyunu değil. Oğlum bu mobil ama ya. PC. Lütfen güzel bir şey çık artık. Bekle. Free Steam Games. Bu. Bu kadar. Bu.
Here are 10 best free games on Steam with
Hadi. Hadi. Hadi.
overwhelmingly positive reviews in under 60 seconds.
Ne?
Predecessor is a fast-paced MOBA that blends third-person action and strategy for some intense team-based battles.
Bu ne? Ha.
Keyboard Arena is an intense arena shooter where you battle as cybernetic warriors in futuristic combat arenas. Supermarket Together is a super fun
Evet, bunu oynamam lazım. Steam. Şunu sil. Süper Market Together. Ha? Ama adam böyle diyor. Altyazı da açalım.
futuristic combat arena.
Altyazı istiyorum. Altyazı. Altyazı sipariş ediyorum.
Supermarket Together is a super fun
Heh. Süper ama ha, birleşik olacak. Süpermarket Together. Bu. Evet.
7 GB mı?
Co-op game where you and your friends run a busy supermarket.
Fazlaymış ya.
REM is a psychological horror game that
Horror game diyor. Horror diyor. RAM. RAM. Rek değil, RAM. Repo da değil. Yok öyle bir oyun.
delves into twisted dreams where reality and nightmares.
Yalancı. Yalancı.
Floor 9 is a mystery puzzle game where you
Nightmares Colovite Floor. <sighs> Floor 9 yazacağım direkt, bana ne ya. Bir de paralı, Allah'ım ya Rabbim ya.
navigate a creepy building while solving riddles. Save Before Dawn is a teaser for a horror game where you try to survive in a town plagued by
Lütfen oyun önerin. Steam'den ve bileş.
Here are 5 free awesome Steam games you probably never heard of.
Ha tamam. Kaymojo hadi.
First up, we got The Local, a super fast-paced
Bekle, alt yazı, alt yazı. Bu adamın konuşmasını ben hiçbir şey anlamıyorum.
game where you run across large maps. The game features 5 different game modes like multiplayer and a large playground level.
Hadi hızlı abi. Hızlı hızlı.
Then we got Box number 341, a brand new puzzle game
Box number 341. Ya nasıl ya? Aynı. Steam bozuk. Vallahi bozuk. Allah Allah.
where you play as a box trying to find his place in a warehouse. You do that by solving puzzles and dealing with obstacles using different liquids. Next is Undergoes, which is a more fleshed out survival crafting game where you explore and try to survive this massive machine.
Hadi bana ne ya? Bu oyun çok kaliteli duruyor ve uzun duruyor. Hadi ya.
You get to do all the fun survival stuff like gathering resources, crafting tools, and building bases.
Ya bana ne? Bana ne?
Then we have this super unique underwater platform where you play as a salmon trying to find its way back to home.
Bana ne? Ya bu ne? Terraria mı bu ya?
The journey is hard, and you only have 2 buttons to make it out alive. Last but not least, we got Hope Guard, a third-person
Oo, hocam. Ben bunu aratırım. Hop. Hoppit. Guard. Evet. Bu. Hadi ara. Hop. Guard. Hadi. Hayır, hop guard değil. Heh. Kaç GB?
dark fantasy game with a deep narrative. You play as the chosen one
Ya.
Sus artık adam.
Tasked to eliminate the Dragon Queen, but that requires a ton of combat skills. There are 5
Orada 7 saniyen kaldı.
Here's how you can get free games on Steam. Head over to the website steamdb.info.
Allah Allah. Nasıl ücretsiz şey alabilirsin diyor ya.
Here are 10 new free Steam games in under 60 seconds.
Hadi.
Number 1 is Crash, where you crash on a planet and have
Olur. C büyük. Lütfen. Sonunda. 500 megabayt hem de. Finally Askibidi. İkişer ikişer mi oldu? Bu oyun mükemmel olacak. Hiçbir şey görünmüyor. Piksel piksel görünüyor ekranda ama. Neyse ben burada videoyu kapatayım. Oyun yüklenince tekrar videoyu açarım. Çok uzun olacak yoksa, hadi bay.